Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir Brawl Stars videosunda beraberiz. Bugün bugün Brawl Stars videosunda oyun oynamayacağız, hiçbir şey yapmayacağız. Sadece kutu açacağız. Gördüğünüz gibi burada yedi yazıyor. Burada da bir tane küçük kutumuz var. üç yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi kutu benim. Karnımızı aldık. Yeni aldım kostümle beraber. Şimdi yavaştan kutu açılımına geçelim. Ya, o kadar kutu yok aslında ama yeni kutu var. Öbür kutu açılımında şuradan şuraya kadar olacak. yirminciye, buradan otuza kadar öyle gidecek. Her on kademede bir kutu açılımı videosu gelecek. Ve kupa kasma videoları ve skin, yani skin alırsak skin videolarını gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Yorumda yazın ki ben oradan göreyim. Beğenmeyi, like atmayı aynı şeydi değil mi? Ooo! Max çıktı! Max çıktı! Max çıktı! O ilk kutudan ne oluyor? Dur, fotoğraf çekmem lazım. Fotoğraf çekmem lazım. Daha ilk kutudan. Max! Max ilk kutudan arkadaşlar. Evet, Max çıktı ilk kutudan. İlk kutudan Max. Bakalım. Yine şu altımızı alalım. Buradan bir şey çıkmadı. Max'e güç puanı. Buradan bir şey çıkmadı. O çok mutlu oldum ha. Evet. Ah be. Mega kutusundan da bir şey çıkmadı ama arkadaşlar bugünkü videomuzda Max çıktı. İsterseniz Max'le oynayalım ya. Max'le şimdi çıktı ya. Oynarız yani. Oynanır Max'le. Max'le ne oynarız? Bir savaş topumuz yok mu? Max'le. Ay yok, savaş topu değil hesaplama. Evet arkadaşlar, Max çıktı ya videoda. Ya ilk kutudan hızlı açtım azıcık. Aa, bir de kupa yolu vardı değil mi? Kupa yolunu unuttuk. Evet. Doğru. Lan. Max çıktı, Max. Daha yeni çıktı bu. Oo, oo, oo. Sakin sakin. Sakin ol koçum. Evet. <laughs> Geldik. Ultiyi basamadım ya. Tamam. Şimdi buradakilerimizi açalım. Buradan da bir şey çıkmadı ama Max çıktı ya. Max ya. on sekiz karakterimiz oldu. Bakalım. Daha hiç distans çıkmadan direkt bir tane gizemli çıktı. Vay be. Güzel ya, ben severim. Evet, sesimizi yükseltelim. Zaten bayağı paramız var. Evet, şimdi bir baştan girelim isterseniz. Videoda çok kısa olmasın. Birinci oluruz belki.
Max çıktı ve ben destansı falan çıkar diye düşünüyordum. Süper Ender'ler de çıktı ya. Hani geçen yani geçen geçen videoda Daryl çıkmıştı. Bugün de şimdi Max çıktı, Max. Hop hop. Furkan'ı. Furkan'ı ne yapacaksın Furkan'ı? Furkan arkadaşım oğlum. İki tane Furkan arkadaşım var. Hatta üç. Ay. Oh. Oo, kaç kaç kaç, koş koş Max koş. Max. Oh. Hocamız olur. Ne oldu? Şey. Ne oldu lan ha? Ne oldu? Hava atıyordun, ne oldu şimdi El Primo ha? Hayırdır? Oo sen tamam. Hesap çalma, tamam tamam çalmıyorum. Tamam çalmadım hiç. Çalındı ama hesabım çalındı ama. Doğru söylüyor. Çalmayın hesap. Allah dedik. Evet Max bizde. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hem Max'likle hem de maçımızı yaptık. İsterseniz yavaştan videoyu bitirelim. Kanala abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye.